Silindir alabilirsin yani, değil mi? Tamam. Sorarım. Sorarım. Diğer farklı da var. Şeyin olmadığını söyledi. Önce bir sanki var gibi yaptı. Hani internetten falan dedi. Sonra ben Allah Allah şey yapmış deyince hani o Family'de yok dedi. Hiçbir şekilde yokmuş o da Family'de. Hiçbir şekilde yok mu onun şeyi? İnternet store yok. Onu en çok istediğim de oydu ha. <laughs> En çok istediğim de oydu biliyor musun? O sanırım çoktan beri yoktu ya. Şeyde de yoktu o zaten. İhtiyacının oradakinde de yoktu. Bir de mesela şeye de gelmez diyorum. Silindir'e de mesela kolay kolay gelmez diyor. Hani silindir'e diyorum sonra gelir mi falan. O stokta yokmuş yani. Hani kolay kolay gelmez artık diyor. Mesela ya şimdi şey yapacağım. Şey yapınca da şimdi o iki tane silindir topa o iki tane charm'ı taktım. Az önce attım ya sana da. Ondan sonra bak gözükmem diyor. Ha sonra güzel oldu. Sonra kız ne şey yaptı. O kenara o şeyleri taktı. O kenara o şeyleri takınca orada kalıyor. Hani istediğin yerde kalıyor. Öbür türlü çok dönüyor. Öbür türlü resmen fıldır fıldır dönüyor. Hani her yere dönüyor. Çünkü şey, hayır senin mesela bilekliklerinin arada şeyleri de var ya, bunda hiç yok. Bunda böyle tamamen zincir. Daha çok dönüyor. Senin hani senin bilekliklerinde böyle arada şeyler var biliyorsun değil mi hani? He, senin ona rağmen dönüyor. Benim bunda hiç yok. Tamamen yok. Yani dümdüz. Ha, o top olan şeyde o yüzden çok tamamen fıldır fıldır dönüyor. O şeyleri taktığında bir yerde duruyor. O da hoşuma gitti aslında hani öyle olması. Gitmesi ama şimdi ya işte tokum artık geldim buraya. Böyle bir hani sabitleyicilerle mi o iki charm mı olsun? Yanına sabitleyicimi alayım iki tane. Ya da onun fiyatına bakmadım daha, o sabitleyiciler ne kadar diye bakmadım. Ama onlar çok değildir herhalde. Hani bir tane sabitleyici koysam ya da bir tane en azından hani daha şey döner. Ya da işte ne charm vardı başka sürekli başka da ne hani bu şimdi evet.